Vücut spor yaparken çok ciddi efor sarf eder. Spor yaparken kaybedilen mineralleri geri kazanmak ve kandaki oksijen oranını yükseltmek çok büyük önem taşır. Alkali su, içerdiği zengin mineraller ve dengeli pH değeri sayesinde spor yaparken en kuvvetli yardımcınızdır. Vücudunuzdaki alkali oranı arttıkça yağ yakmak da o kadar kolay ve hızlı olur. Sadece Alkaliv Mag'ınızın içerisine içme suyu koyun. 5 dakika bekleyin. Alkaliv Mag'ın suyunuzu alkali ve antioksidan suya dönüştürmesi işte bu kadar kolay. Alkaliv Mag 3 yıl süreyle kullanılabilir. Tek yapmanız gereken, Mag'ın alt kısmında bulunan ve suyunuzu alkali ve antioksidan suya dönüştüren mucizevi doğal taşları haftada bir kez sirke veya limonlu suyla yıkamak. Vücudunuzun dengesi için Alkaliv Mag'la dönüştürdüğünüz alkali ve antioksidan su için. Alkaliv Mag, sağlıkta taş devri.